Sabahtan akşama kadar sizi bekleyecek değilim. İşim gücüm var. Ben çıkıyorum.
Tamam baba. Ee, ben konuşurum Onur'la gelince.
İyi, konuş bakalım.
Bence erken. Çalışmak istiyor ama erken. Heves ediyor işte.
Öyle mi diyorsun?
Ya bence onun amacı çalışmak değil. Arkadaşlar arasında bir nevi statü sağlamak. İşim var mı? Var. İşe gelince yüzüne gören var mı? Yok.
Hah, sanki senin yüzünü çok görüyoruz da. Alışır, merak etme. Böyle böyle alışır.
Ben onun için dedim baba şimdi.
Şunu aklına iyice sok Barlas. Benim veliahtım o. Sen değilsin. Hadi bana eyvallah.
Kulübe mi?
Herhalde.
Efendim Aydan.
Ne haber tatlım?
İyiyim.
Yasemin'cim sizin şu kız vardı ya hani şarkı söyleyen. Onun adı neydi?
Bahar.
Heh, Bahar. Bana onun numarasını yollar mısın?
Neden Aydan?
Ruhilerin şirket kutlaması için onu ayarlayalım dedim. O gün sizin partide herkesi acayip eğlendirmişti. Güzel kız, alımlı. E sesi de güzel.
Öyle.
Ne oldu şekerim? Senin moralin mi bozuk?
Yok. Yok, yorgunum biraz.
Dinlen hayatım, dinlen. Bak salgın var diyorlar. Hastanede millet sıra bekliyormuş.
Tamam Aydan.
Ee, Bahar evde mi? İstersen ver telefonu şimdi konuşayım.
Yok, ayrıldı işten.
Aa, neden?
Bilmiyorum Aydan.
Ay ne oldu? Bir problem mi var? Kız bir şey mi yaptı? Ay ben pot mu kırdım yoksa?
Yok, yok, yok. Ben yorgunum, yorgunum. Hastanedeydik dün. Derin zehirlenmiş.
Aa, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Neyse tutmayayım o zaman ben seni. Sen bana kızın numarasını yollarsan süper olur.
Tamam, şimdi yolluyorum Aydan.
Sağ ol canım. Ay bu Bahar'ı bulman şahane bir şey oldu.
Ne demez. Geldiniz mi? Geldim. Filiz Hanımcığım bana bir sade Türk kahvesi yapabilir misiniz?
Tabii hemen. Şey, benim size söylemem gereken bir şey var aslında.
Söyleyin, ne oldu?
Yasemin Hanım, ben Derin telefonda konuşurken duydum.
Ne duydunuz Filiz Hanım, söyleyin.
İsterseniz mutfakta konuşalım.
Tamam.
Kahve falan söyleyeyim sana.
Sen bir otursana.
İyiyim ben böyle. İstiyor musun?
Otur otur.
Al oturdum.
Bana bak, her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın değil mi?
Çok kötü hem de çok kötü bulaştırdım.
Gerçekten mi? Çok mu kötü?
Feci. Hazır mısın?
Evet, dinliyorum.
Yasemin Bahar'la beni bir otel odasında yakaladı kardeşim.
Ne? Nasıl yani ya?
Bahar bir sürpriz yapmış bana. Bir not buldum. Şu otelde şu saatte seni bekliyorum diye. Ben de gittim. Sohbet ediyorduk. Böyle çok, çok güzeldi her şey. Sonra kapı çaldı. Oda servisi diye bir açtım. Yasemin. Rezalet.
Ee?
Sonra Ece aradı. Derin hastalanmış. Ambulans geldi. Derin'i hastaneye götürdük falan filan derken sabah konuşuruz dedik ama konuşamadık. Biraz önce otoparkta yine konuşamadık ve birbirimize girdik. Öyle işte.
Ah, çok üzüldüm. Uf, çok fena olmuş Murat.
Sen mi ben mi? Aslında koşup gidip özür dilemek istiyorum. Her şeyi anlatmak istiyorum ama konuşamıyoruz, konuşmuyor Yasemin.
Yani normal değil mi Murat? Kadın şokta.
Peki bunu konuşmadan nasıl çözeceğiz kardeşim? Ha? Ya ben onu karşıma alıp her şeyi anlatmak istiyorum diyorum sana. Ruhi, Ruhi ben aşık oldum Bahar'a. Sevdim onu ya. Ne yapabilirim? Ama bunu Yasemin'le konuşmadığım sürece de onu aldatıyormuşum gibi oluyor arkadaş.
Gibi mi?
Bak Ruhi bir kere söylüyorum, elli kere de söyleyeceğim. Ben Bahar'ı sevdim, seviyorum kardeşim. Tamam mı? Bu öyle gelip geçici üç günlük, dört günlük bir macera değil Ruhi.
Hop hop. Muratçım sen de biraz yavaş gel ya. Ne oluyor?
Niye yavaş oluyorum ya? Bana bak. Ya bana bak. Çok uzun yıllardır ilk kez yaşadığımı hissediyorum. İlk kez yaşamaktan zevk almaya başladım ya. Güneşi hissediyorum, doğayı hissediyorum. Ya yaşadığım, yaşadığım şehri yeni görüyorum Ruhi. Yıllardır Yasemin'in otoritesiyle, duygusuzluğuyla açtığı yaraların hepsini Bahar kapatıyor. Yapıyor, ben de bu yüzden ona aşık oldum.
Tamam, güzel. Peki ya senin açtığın yaralar?
Ne yarısı? Ben ne yarısı açmışım ya yıllardır?
Ya sence Yasemin gerçekten bu yaşananlardan hiç etkilenmiyor olabilir mi ya? Yani gerçekten hiçbir şey hissetmiyor olabilir mi? Yani birazcık kırgınlık bile olsa ha?
Tabii ki hissediyordur.
Ama bence sen ona haksızlık ediyorsun. Bak abi,
Ben.
ben söylemiş olayım. Haksızlık ediyorsun.
Numaranızı Yasemin'den aldım. Ben bir arkadaşıyım. Bir işle ilgili konuşmak isterdim. Aydan.
Ne yapıyor bunlar ya? Para falan mı teklif edecekler bir de? Ay ne saçma. Arkadaşlarım başıma sarmaya çalışıyor, anlamadım ki. Ne var?
E, merhaba Bahar, ben Aydan. Yasemin'in arkadaşı. Numaranı Yasemin'den aldım.
Ve?
E, ve şey, e, benim eşimin şirketi her sene kuruluş yıl dönümünde e, bir kutlama düzenliyor. Bu seneki partide sen sahne alırsın diye düşündüm.
Numaramı Yasemin mi verdi?
Evet, bir sorun mu var?
Yo. Hiçbir sorun yok. Şaşırdım sadece.
E, biliyorum şekerim, artık onlarla çalışmıyormuşsun. Ama ben bizim organizasyon için biçilmiş kaftan olduğunu düşünüyorum. Yasemin'e de söyledim zaten. Bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Bence de harika düşünmüşsünüz. Hangi tarihlerde?